Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını.
Burada şeye benziyor. Neydi? Selena mıydı o dizinin adı? Selena Hades'e benziyor burada.
Mike, Opet diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun çocuklar.
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Tövbe.
Opetçi.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al.
1, 2,
Git finishim.
3.
Arkadaşlar ikisi de Cem Yılmaz. Bir dakika, neyi tartışıyorsunuz?
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
O ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. 5-0.
Peluş.
Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım.
Sana diyor. <laughs>
Cem Yılmaz değil mi? Arkadaşlar Cem Yılmaz. İkisi de Cem Yılmaz. Bilmiyorduysanız söyleyeyim. Komutan Logar da Cem Yılmaz arkadaşlar yani.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Ondan korkarım.
Kapıda görünür görünmez saklanır kek sana. Nazlı okul birincisi, kek strateg eğlencesi.
Yine gitti kulaklık.
Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi.
Kafayı kullandı, çevirdi.
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı.
Gürbüz onu.
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Kek değil kekstra.
Oğlum, bir babanın evladına öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İlla ki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin.
Canınız çekecek şimdi ya.
Yakmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi.
Baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
İlla ki Pınar sucuk.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bu unutulmaz zaten. Unutamıyoruz ki bunu. Bu reklamı unutamıyoruz abi. Böyle bir lüksümüz yok. Türkiye olarak, internet olarak bize bu reklamı unutturmuyorlar.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur. Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Şşt! Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Yoğuşmalı mı?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Peki Garfield'ın yaratıcılarının bu reklamdan haberi var mı? Yani gerçekten telif hakları alınarak yapılan bir reklam mı bu? Yoksa ben bunu şikayet etsem teliften yerler mi? Hani Garfield'ın bu reklamda olduğunu haberi var mı?
Bir kilim yeter sevgilim.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
Oo, bu efsane gerçekten.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır?
Bağır.
Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var.
Ye ye.
Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Hey, İkram var mı?
İki bisküvi arası enfes krema.
Ben bunu bilmiyorum.
Ülker İkram. Sen yenisin galiba. Bir de cevizlisini dene. İkram. Ortak noktamız.
Cevizli. Ben cevizli ikram hayatımda görmedim.
Şimdi gel bakalım.
Var mı hala öyle bir şey?
Abi.
Ustam, o altyapıdan futbolcu filan yetişmez.
Ustam.
Ne yapıyoruz? Altyapıyı paklaslıyoruz. 10 numara karar hocam. Bu boru başka boru, boru değil bu boru. Hiçbir şeye benzemez, Pakplast başka boru. Boru gibi gol.
Çok tatsız bir reklam bu.
Bir şey sormak istiyorum. Boru reklamı yapmak gerçekten bu kadar gerekli mi?
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Hayalimi yazıyorum, öğretmen olmak istiyorum.
Hayır, şu yüzden soruyorum boru olayını. Çünkü ben gidip şey yapmıyorum ki. Hani o zamanlar nasıldı bilmiyorum ama ben gidip borumu seçip aa usta bak bunu tak demiyorum ki yani. Ben son kullanıcı olarak sikime takmıyorum borunun markasını. Hani. Atanamayan kardelen.
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Bugün öğretmen oldum ben, sınıfımda kardelenler. İyi ki ona rastladım.
Nasıl atandılar?
Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Hop
Ben bunu dinlemeyi istemiyorum çünkü çıkmayacak aklımdan asla. Benim bu <laughs> şarkıyı aklımdan sökmem yıllarımı aldı. Amına kodumun 118'leri ve reklam şarkıları asla beyninizden çıkartamazsınız bir kere dinlerseniz. 118 80 vardı, 85 vardı, 83 vardı. 118'lerin amına koyayım.
yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Hop hadi ara, hop hadi ara, bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80. Evden 80'i ara, işten 80'i ara, cepten 80'i ara, 118 80. 118 80, 118 80.
Niye bitmedi abi?
Türkiye'nin numarası 118 80.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim uğrum iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o mu?
Duydunuz mu takımın beynini arkadaşlar? Beyni beyni.
Şu reklamı görüp babamın numarayı sormuştum. 15 lira girince babam <laughs> sövmüş.
Öyle ama.
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Bedu, Mehmet Orta saha iyi oyun. Türkiye şampiyon.
Neden buldunuz bu kadının, getirdiniz reklamda oynattınız? Yazık. Rahat bırakın abi anneleri. Bari anneleri rahat bırakın ya.
Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Haklı. <laughs> Panterdir benim evladım, panter. Geçen gün birini dövmüş ya karısına yan baktı diye. Manyak. <laughs> Volkan'ın annesinin Volkan olması peki.
Benim Tolgam kedi mi ki sizinkinden panter?
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Ne gülüyorsunuz lan?
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Wow. That's esprit bro. Bro. <laughs> Ew. <laughs>
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım.
O zaman çıksın bir başına oynasın bakalım.
Oynar.
TTNet.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Dolduruyorum gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiz. Anamlar les kaşık
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's Kaşık Cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun?
Benimki seninki gibi olmuyor.
Tarif neyse ona göre.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin yağ.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı?
Peki bu ne Özlemciğim? Açıklar mısın? Ha? Bizden gizli nasıl farklı yağ kullanıp bunu bize söylemezsin amına koyayım. Çok garip garip bu reklamları kim yazıyormuş ya? Hala böyle gerçi reklamlar. Türkiye'nin reklamları hiçbir zaman iyi olmadı bu arada. Çok spesifik reklamlar var. Akılda kalıcı ve kaliteli, zeka gerektiren. Onun dışında çok saçmalar yani.
Ayıp olmuyor mu?
Ayıp olmuyor mu kardeş?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Biliyorsun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Kum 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 kum. Kum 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 kum. Kum kum kum.
La dur, daha ne kadar koyacaksın? Daha ne kadar yağ koyacaksın?
Allah Allah.
Allah Allah.
Kalitesi şimdi ayçiçek yağı.
Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Çayın adı ağız tadı Karali'dir Karali, odur çayın krali.
Karali, Karali,
Aa, bu geldi aklıma az önce.
Seviliyor ya. Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi?
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Savaşmadan mı? Evet. Çocuk sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı?
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum. Ben buldum.
Merhaba. Tırtıklı cipsi var mı?
Tırtıklı sade tır.
Abi yarrağa benziyor bu. Cık, çok ayıp. Bir dakika bir daha alabilir miyiz tırtıklıyı?
Ben buldum.
Merhaba. Tırtıklı cipsi var mı?
Tırtıklı. Tırtıklı var mı?
Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, Tırtıklı ketçaplı.
Tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Buyurun.
Stun yedim abi, bir dakika ya.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene.
Gerçek bir boomer intikal etti. Tırlatmış bunlar ya.
Bir tırtıklı, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Hangisinden vereyim?
Tırlattıran lezzet.
Hakikaten tırlattırdı. Terledim o. Son reklam beni terletti arkadaşlar. Son reklam olmadı.
Bu ay para para.